A B D'nin Afganistan'da yenilmesinin ardından Avrupa Birliği ülkeleri de Taliban'a karşı tavrını değiştirmeye başladı. Taliban'ın yönetimi devralmasının ardından görüşmeyiz açıklamaları yapan Avrupa ülkeleri tanıma sinyali verdi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Joseph Borell, Taliban'ın Afganistan'da kontrolü ele almasının Batı'nın başarısızlığı olduğuna işaret ederek Afganistan'da olanlar Batı dünyası için yenilgidir. Bunu tüm açıklığıyla görmek ve tanımak cesaretine sahip olmalıyız ifadesini kullandı. Borell, İspanya Devlet Radyosu R N'ye yaptığı açıklamada Afganistan'da yaşanan gelişmeleri ve Avrupa Birliği'nin alacağı tutumu değerlendirdi. Taliban'la görüşmek zorunda olduğuna ilişkin açıklamasının bazı kesimleri şaşırttığını ama bunun kaçınılmaz olduğunu vurgulayan Borell, onlarla konuşmak zorundayız. Kabil'in kontrolünü alanlarla konuşmazsak havalimanı güvenliği için bir yol açamayız dedi. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borell, ülkesinden kaçan Afganların Avrupa'ya gelişlerinin önlenmesinde de Türkiye'nin çok önemli rol oynayacağını söyledi. Siyasi temaslar konusunda Avrupa ülkeleri de girişimlerde bulunuyor. Bu konuda adım atan Almanya, Büyükelçi Heiko Maas'ı Katar'a gönderdi. Elçinin Doha'da Taliban yetkilileriyle tahliyeleri görüşeceği açıklandı. Ana muhalefet partisi milletvekili Markus Frohnmaier de mülteci akınının önlenmesi için Taliban'la görüşülmesinin engellenemeyeceğinin altını çizdi.
We may well discover, if we give them the space.
İngiltere'den ise Genelkurmay Başkanı Nick Carter, bölgedeki İngiliz vatandaşlarının ve yardımcılarının tahliyesinde Taliban'la birlikte çalıştıklarını açıkladı. B B C'ye konuşan Carter, Taliban'ın tahliyeler konusunda sakin ve kontrollü bir biçimde elinden geleni yaptığını belirtti.